Bugünkü konumuz Nescafe Gold. Nescafe Gold reklamına nereden geldik derseniz biraz müzikten geldik açıkçası. Çünkü bu müzik konusu son derece önemli konulardan bir tanesi. Çok fazla üzerine para yatırıyoruz. Televizyon reklamlarının, YouTube reklamlarının, ama reklam veren bu müzik seçiminde çok özensiz davranıyor ve hedef kitlesine uygun şeyler seçmiyor. iki bin yirmi bir yılında Journal of Advertising Research'te bizim temel dergilerimizden bir tanesi The Impact of Source Effects on the Evaluation of Music for Advertising, reklam müziğinin değerlendirilmesi nedir? Kaynak etkisi üzerinden bir bakış ve de tüketicilerle profesyonel arasındaki farklar. Yani şunu söylemeye çalışıyor bu araştırmada da, reklamın uygulayıcılarıyla reklamı izleyen, yani reklamın tüketicisi müzikle ilgili çok farklı şeyler düşünüyorlar. Buna çok dikkat etmek gerekir ki şöyle söyleyeyim, iki bin on beşte Ufuk Turhan isimli çok değerli bir öğrencime yaptırdığım yüksek lisans tezinde bir deney yapmıştık. Sadece tını ve enstrümanı değiştirdiğimizde aynı müziğin tüketicide, reklamı izleyen kişide çok farklı etkiler yarattığını bulduk. Bu bu kadar önemliyken çok özenli davranmak gerekiyor. Reklam bir bilim dalı. Reklamla ilgili çok fazla reklam araştırma yapılıyor ve de sizin sonuçlarınızı, sizin yapacaklarınızı etkileyen, kararlarınızı etkileyen sonuçlar var. Bu yüzden gelin ne dediğimizi anlatmak için şimdi hep birlikte Nescafe Gold reklamını bir inceleyelim.
Hocam başlatmadan önce şey demek istiyorum ben de.
Söyle.
Elidor da bu kapağı yapıyor. Elidor çarpı Karsu veya ne bileyim Elvin yapmıştı.
Evet.
Şimdi Nescafe, Mert Fırat çarpı Nescafe falan yapmış.
Şimdi onu İlginç. Şimdi aynı şeyi söyleyecektim. Bu girişte Nescafe ile Mert Fırat işbirliği gibi. Şimdi Nescafe Gold mu daha ünlü bir marka yoksa Mert Fırat mı? Ben bunu doğru bulmuyorum. Markalar ünlülerin altında ezileceklerse o ünlüyü oynatmasınlar. Yani markaları ünlüyü bir tarafa getireceklerse, ben eşit seviyedeyim onunla diyeceklerse de oynatmasınlar. Evet, markayla ünlünün uyuşması lazım. Bu yaklaşımı bir şımarıklık, bir farklılık gibi görüyoruz. Yani ünlümüz bu diyorlar herhalde. Şuradan da kaynaklanıyor olabilir. Artık öyle ünlü olmayan insanları reklamda kullanmaya başladılar ki insanlar bu kim diye merak ediyorlar. Onun ismini yazma gereksinimi hissediyor markalar galiba. Ama Mert Fırat için bunu galiba söyleyemeyiz. Çünkü İş Bankası reklamlarında yeteri kadar ünlenmişti. Şimdi bakalım Nescafe Gold reklamına ne diyor, ne anlatıyor ve biz müziğiyle ilgili ne diyeceğiz? Hemen bir bakalım.
Oynatın hocam.
Ben, <laughs> o ben öyle, öyle.
Bu şarkı gerçekten sevenler, hissedenler, değer verenler için. Bu şarkı gerçekten paylaşılacak anlar için.
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me, stand by me. Nescafe Gold. Gerçek kahve deneyimi. Gerçekten paylaşılacak anlar için. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me, stand by me.
Evet, dikkat ederseniz İş Bankası reklamlarına da bir bağ kurulmuş daha baştan. Bu Mert Fırat'ın bir grubu var galiba, biliyorsunuz. Onu da birçok yerde görüyorum. Oradan da esinlenmiş olabilirler. E, İş Bankası reklamlarında da o mikrofon vardı. O mikrofonla bir sanki continuity yaratılmış gibi. Daha önce farklı reklamlarda ünlü kullanımıyla aynı ünlünün farklı kategorilerde kullanımıyla ilgili araştırma olmadığını söylemiştim hatırlarsanız. Ama şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Çok fa- bir ünlüyü çok fazla kategoride, örneğin Cem Yılmaz gibi, Burcu Esmersoy gibi kullandığınızda artık ürün farklılıkları ortadan kalkıyor ve ne ünlünün reklama ne reklamın ünlüye bir katkısı olmuyor. Sadece o markanın ünlünün popülerliğine, görünürlüğüne bir katkısı oluyor. Bunu iyi düşünmek gerekiyor açıkçası. Yani siz on kere on beş kere kullanılan bir ünlüyü, ikonu diyelim, celebrity diyelim, reklamda o kategoride oynattığınızda ciddi olarak tüketici uyku etkisiyle bile olsa, yani mesajı daha sonra hatırlama etkisiyle bile olsa asla ve asla bağ kuramıyor. Hatta eski reklamlarını hatırlıyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Şimdi ben size şunu sormak istiyorum. Hadi bakalım. Reklam öğrencileri olarak diyelim ki. Buradaki müzik kime hitap ediyor? Ne olur söyleyin. Çok seviyorsunuz tahminen, değil mi? Evet, duyduğumuz bir müzik. Evet. Tamam. Ne olduğu da önemli değil. Yani normal birine. İsmini de bilmeyebilir ama bir batı müziği, İngilizce.
Batı enstrümanlarıyla. Ne diyor bu müzik size?
Şöyle söyleyeceğim hocam, bu kahve içenler genelde fanatik olabiliyor. Hani kahve kahve şarkılarını dinliyorlar. Bob Dylan'dı galiba, onun da hani bir bardak kahve falan diye şarkısı var ya.
Evet.
Bayağı özümsüyorlar. Onlara mı hitap ediyor? Bunun gibi elit denmez de. Ne?
Elit, elit, elit diyelim.
Elit mi denir?
Zaten reklamın özelliği lifestyle, yaşam biçimi reklamı.
Elit mi denir?
Ürünle ilgili bir şey söylemiyor dikkat ederseniz.
Evet.
Ürünle ilgili söylediği gerçek kahve keyfi, paylaşılan anlar. Aslında birçok şeyin söylediği, markanın söylediği belirli anları zaten gösterdiği de o. Bunları geçtim. Reklamın kalitesi iyi. Tamam, söyleyebilecek şeyi söylüyor. Çünkü kahve bir araya gelip konuşmanın bir aracısı halinde ve onu söylemeye çalışıyor. Ama şimdi bu hedef kitle, iyi düşünün, ne kullanıyor artık? Yani şimdi karşınızda bir yığın kafe kültürünün olduğu, neredeyse çekirdek kahveye geçildiği, öyle değil mi? Starbucks'ın ciddi olarak bir yeri köşelediği ve bu gençliğin neredeyse Starbucks'la yetiştiği bir yerde artık Nescafe Gold'u kim kullanıyor ve acaba bunu kullanan segmentte nasıl bir rezonans ya da titreşim yaratabilir? Bir müzik, o zaman ipucu veriyorum. Nasıl yaratabilir? Sizde yaratıyor olabilir. Ama belirli bir kesimin Nescafe Gold'u zaten gerçek kahve olarak görmediğini biliyoruz. Gerçek olarak görenler de bu kesim değil hala. Lifestyle olarak. Yok.
Anladık.
Anladık. <laughs>
<laughs>
Düştü birden diyorsun.
Anladık hocam, evet.
Evet Atan. Ne diyorsunuz peki yani?
Kendini yukarı çekmeye çalışmıyor mu işte marka?
Zaten yukarıda Nescafe Gold. O zaman olduğu yerde kalmak strateji ise ben burada kalacağım.
Ama dediğinizde o zaman
Yani daha işte bizim batı öykünmeciliğine hitap eden kesime gidiyorum. Ama o kesimde artık deniz bitiyor, onu söylemeye çalışıyorum. Ha diyeceksiniz ki markanın genetiğiyle mi oynayalım? Ama bu zamana kadar yaptığı da elit müziklerden birini kullanıyor. Eğer müzik hedef kitleyle örtüşme ve markaya katkı yapma biçimi ise bu müzikle yüzde kaçı alabilir, bunu lütfen anlamasını istiyorum. Marka yöneticisi bütün gün bunu dinliyor olabilir. Belirli okullardan mezun, İngilizce bilen birisi olarak. Ya da reklam yönetmeni çok iyi okullarda okumuş olabilir. O bu müziği seviyor olabilir. Ha, onun için bile belki bu ya bu işte Batı'nın halk müziği, herkes bunu dinliyor olabilir belki. Ama bu tını söyleyeyim size kimle rezonans yaratıyordur? Ben hedef kitlesiyle yaratmadığını düşünüyorum. Şimdi senin dediğin olabilir o zaman. Mert Fırat'ın bir hedef kitlesi var. Biraz daha elit. Tamam ama o elit kitlede kalıyorsa, o elit kitleye ben o müzikle sahiplenemiyorsam izlediğimde benim gittiğim yer ne olacak? Ha diyeceksiniz ki pazarını korumaya çalışıyor. Bu pazarını bu kahveyle koruyamaz, söyleyeyim size. Koruyamaz şu anda. Bu kadar kahvenin çeşitlendiği, bu kadar farklı tatların arandığı bir yerde. Yani sadece instant kafe kategorisi biliyorsunuz bu. Çünkü instant kafe kategorisini Kimler tüketiyor'nun cevabı, ha diyeceksin ne yapsın o zaman, arabesk mi kullansın? Öyle bir şey demiyorum. Ama bunun bir çıt altında ya da Türkçe sözlerle ya da Türkçe tınıyla, enstrümanlarla bağlantı kurabileceği bir şey markayı global yapabilir. Şu anda biraz global markayı oralarda tutmanın ama tüketiciyle de bağını kuramayan bir reklam görüyorum karşımda diye düşünüyoruz.
Kendilerine böyle zevk için bir reklam yapmış gibi olamazlar mı hocam? <laughs> Yani şunu demek istiyorum aslında.
<laughs> Ya benim ya, çok güzel diyorsun, doğru diyorsun, evet. Söyle, doğru diyorsun.
Hedef kitlemiz tamam bizim belli ama biz markamıza sadece değer katacak bir reklam yapmak istedik. Böyle köşede dursun, klas bir reklam olsun diye bir reklam olmaz mı?
Olmaz. Olmaması gerekiyor. Yani bu kadar reklam pahalı bir şey ve de yapmışlar, yapmışlar, güzel durmuş.
Yapmışlar ama hocam. <laughs>
Herkes de beğenir ama gidip de bununla davranışınızı değiştirip de pazar hedeflerine ulaşır mı onu anlamaya çalışıyorum. Ha şudur, yani raftaki fiyatını işte karşılar ama ne yapmak istiyor tabii baktığımızda nedir? Hakikaten pazarda pazar kaybı varsa ki olabilir. Çaya karşı kahvenin savaşı var. Dediğim gibi kafelere karşı savaşı var. Çekirdek kahveye ve instant olmayan kahveye karşı bir savaşı var. Ve de bu tür kahveyi sanayi ürünü olarak görüyor gençlik. Bu müziği seven gençlik, onu anlatmaya. Bu müziği seven gençlikle bu reklamla da onu sanayi ürününden başka yere getiremezsiniz. Burada bir dilemma var, ikilem var ama bu müzikle çözemeyeceklerini düşünüyorum. Müzik bu yüzden çok önemli. Gördüğünüz gibi segmente, tabii artık segment konusunu da sizle çok tartışacağız. Kişiselleştirme mi, segmentasyon mu ama yani bulunduğunuz hedef kitleye göre reklamı seçmelisiniz. Eğer rezonans dediğimiz, titreşim dediğimiz beynindeki etkiyi yakalamak istiyorsanız. Bence bu müzik konusunu bundan sonraki analizlerde de kafanıza böyle çakacağım ki Türkiye'de reklam yatırımları artsın, daha fazla, daha iyi reklam yapılsın, herkes de işinde kalsın, reklam pastası büyüsün diye düşünüyorum. Bakın beni sinirlendirmeyin. Şu abo- kanala abone olacaksınız, olun. Yanındaki zili tıklayın. Bütün mesajlar gelsin. Siz de rahat edin, ben de rahat edeyim. Gökten de üç elma düşsün. Hepsi de birimizin başına. Biri Feyyaz'ın, biri Atahan'ın, biri de benim. Tamam. Bu kadar uğraşıyoruz. Göreceksiniz. Yani bu kanal ne kadar sürede kaç aboneye ulaşırız biz? Şimdi bir ayda falan bine abone oluyoruz.
Oluruz hocam herhalde.
Tamam, oluyoruz. Tamam. Sonra on bine ne zaman geliriz?
Ne zaman gelelim hocam?
Ne zaman gelelim? Ben soyunayım mı?
<laughs> Hocam hazır olmayabilirler. <laughs>
<laughs> Tamam, hadi gidelim.
Hadi gittik.